Herkese merhaba. Bugün Scratch platformunda taş kağıt makas oyununu yapacağız. Bu oyunun nasıl oynandığını hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için taş kağıt makas oyununda karşılıklı iki kişi bu üç öğeden birini seçer. Mesela ben taş seçtim ve siz makas seçtiniz. Taş makası kırar. Makas kağıdı keser ve kağıt taşı sarar. Yani üç öğenin de birbirine karşı bir üstünlüğü var. Bunu oyuna döktüğümüzde bilgisayara karşı oynuyor olacağız. Oyuncu bu üç seçenekten birini seçecek. Bilgisayarın da rastgele üç seçenekten birini seçmesini sağlayacağız ve herkesin yaptığı seçim ekranda gösterilecek. Mesela taş, kağıt, makas için 3 tane kutumuz olabilir ve oyuncu olarak seçimimizi buna göre yaparız. Bilgisayar da rastgele bir seçim yapar. Bilgisayarın rastgele seçimi ve bizim yaptığımız, butona basarak yaptığımız seçim ekranda yan yana gösterilir. Sonrasında bir değerlendirme yapılır ve kimin kazandığına karar verilir. Oyuncu kazandı, oyuncu kaybetti veya bilgisayar kazandı, oyuncu kazandı gibi cümlelerle ekrana bir ifade yazdırabiliriz. Hadi gelin vakit kaybetmeden başlayalım. Nelere ihtiyacımız var? Bir bilgisayar, bir de oyuncu seçiminin ekranda gözükmesi, ayrıca oyuncunun seçimini yapabileceği 3 tane buton. Hemen oyuncunun seçim yapacağı butonlar için kukla yükle ekranından daha önceden hazırlamış olduğum taş, kağıt ve makas için gerekli kuklaları ekliyorum içeriye. Taşı ekledim, kağıdı ekliyorum ve son olarak makası ekliyorum. Oyuncu bunlardan birine dokunarak seçimini yapacak. Kedimize ihtiyacımız yok. Bunu kaldırdım. Ve taş, kağıt, makas için hazırladığımız görsellerin de boyutlarını düzenleyerek ekranda uygun bir şekilde gözükmelerini isteyeceğim. Taş için büyüklük 100 olmasın da 60 olsun. Aynı şekilde kağıt ve makas için de büyüklükleri 60 olacak şekilde ayarlıyorum. Sonrasında bunları oyuncunun seçimini yapabilmesi için bir butonmuş gibi aşağıya yerleştiriyorum. Bu seçim yapıldığında benim seçimim ve bilgisayarın seçimi. Benim yaptığım seçim hangi tuşa dokunduğuma bağlı olarak 1, 2 ya da 3 seçenekleriyle ele alınabilir ya da taş, kağıt, makas seçenekleriyle ele alınabilir. İki taraf aynı şeyi seçmişse beraberlik olacaktır. Bu durumda iki taraf aynı ise beraberlik diye tek bir ifadeyle durumu ele alabiliriz. Yani şuna ihtiyacımız yok. Taş ve taş beraberliktir, kağıt ve kağıt beraberliktir, makas ve makas beraberliktir dememize gerek yok. Taş, kağıt, makas hangisi olursa olsun oyuncu seçimiyle bilgisayar seçimi aynıysa beraberliktir. Aynı değilse kim kime üstündür buna karar verelim şeklinde bir algoritma kurabiliriz. Şimdi ilk olarak bu kukla tıklandığında ne yapmak isteyeceğim? Oyuncu seçimini bir değişkenin içerisine koymak isteyeceğim. Ve oyunun başlaması gerekiyor tabii ki. Hemen ardından da madem oyuncu seçimini yaptı, devamında bilgisayarda rastgele bir seçim yapsın isteyeceğim. Geliyorum bu tarafa.
Olaylar bu kukla tıklandığında, şu an kağıt için yazıyorum kodları. Sağ üstte de görselden anlayabilirsiniz. Kağıt tıklandığında değişkenlerden myVariable veya bir değişken oluştur demiş. MyVariable'ı yeniden adlandır diyorum. Sağ tıkladım üzerine, oyuncu dedim ve bir değişken daha oluştur diyorum. Bilgisayar adını veriyorum. Tüm kuklalar bu değişkene erişebilsin. Bu kukla tıklandığında ne yapabilirim? Kağıt için oyuncu K olsun, taş için T olsun veya makas için M olsun diyebiliriz. Diğer taraftan taş, kağıt, makas. Taş 1 olsun, kağıt 2 olsun, makas 3 olsun. Çok daha kolay bir şekilde de bu eşleştirmeyi yapabiliriz. Oyunun adı ne? Taş, kağıt, makas. 1, 2, 3. Böyle aklımızda kalsın. Şimdi geliyorum. Bu kuklaya tıklandığında değişken değeriyle oynayacağım. Oyuncu değişkenini kim için yazıyorum kodu? Kağıt. Taş 1, kağıt 2, makas 3'tü. Demek ki 2 olsun diyeceğim. İkinci seçim yapıldı. Tabii ki taş için 1, makas için 3 olsun diyeceğiz. Bunu en son yapacağız. Şimdi sıra geldi oyuncu seçimini yaptıktan sonra bilgisayarın rastgele bir şey seçmesine. Bunun için operatörler bölümüne geliyorum. Operatörler bölümünden 1 ile 3 arasında rastgele bir sayının seçilmesini sağlıyorum. 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3 gelebilir. Şu anda bilmiyoruz. Çalışırken olacak. Ve bunu değişkenlerden bilgisayar değişkeninin içerisine aktaracağız. Yani kağıda tıklandığında oyuncu 2, bilgisayarda 1, 2, 3'ten bir tanesi olacak. Hangisi olursa artık. Taşta aynı kodu çalıştıracağım. Sadece oyuncu değişkenini 1 yapacağım. Ve makas için oyuncu değişkenini 3 yapacağım. Artık oyuncu seçimini yaptı. Bilgisayar seçimini rastgele yaptı. Ne yapacağız? Değerlendirme vakti. Ama bu seçimlere göre oyuncunun ve bilgisayarın seçimlerini de ekranda göstermek istemez miyiz? Bu seçimlerin sonrasında oyunun değerlendirme kısmı için bir haber gönderelim. Bu habere göre sağlı sollu bilgisayar ya da oyuncunun seçimleri ekrana gösterilsin. Bunun için tabii ki sonuçların ya da seçimlerin gösterileceği birer görsele daha ihtiyacım var. Hemen yeni bir kukla. Buradan bir kukla çizmek istiyorum diyorum. Çizimi seçtim. Bu çizimde de boş bir kostüm var. Boş kostümden sonra kostüm yükleye geliyorum. Taş, kağıt ve makası içeriye yükleyeceğim. Aynı şekilde bu sefer her birini ayrı bir kukla olarak değil, her birini ayrı birer kostüm olarak yüklüyorum. Taş, ardından kağıt ve ardından makas kostümleri.
Kostüm bir kısmı da boş. Yani ekranda nasıl gözükmesini istersek bunu tanımlayabiliriz. Şimdilik kolay olsun diye yine görünümü 60'a alsak şurada oyuncunun seçimi olacak. Bu kuklanın aynısından bir tane daha istiyorum. Adı kukla 1 olmasın da oyuncu seçim kuklası olsun bu. Kuklaya sağ tıkladım. Kopyasını çıkart dedim. Kopyayı da yan tarafa koyuyorum. Bu da bilgisayar seçim olsun isim olarak. İsmini düzeltiyorum. İkisinin de görünümlerini sıfırlıyorum. Gözükmüyor olacaklar. Peki hangisi oyuncu, hangisi bilgisayar? Bu nereden anlaşılacak? Oyuncunun ve bilgisayarın hangi seçimler olduğunu göstermek için belki yanlarına O ya da B gibi veya oyuncu kuklası, bilgisayar kuklası gibi iki ayrı kukla ekleyebiliriz. Dekor olarak şöyle kukla yükle değil, bu sefer kuklam yok elimde. Mevcut kuklalar arasından seçelim. Bir kukla seç diyorum. Oyuncu ve bilgisayarı temsil edecek elimizde hazır görseller var mı? Buna bakacağım. Mesela şu robot bilgisayarı temsil etsin. Bu robotu küçültüyorum. Büyüklüğünü bu sefer 30 yapalım. Şuraya koydum. Dursun. Bir de oyuncu için kukla seçiyorum. Orada da bir insan figürü seçebiliriz. Bunu da yine boyut olarak yakın bir boyutta seçeceğim. Ama ikisinin başlangıç boyutları aynı olmayabilir. İkisini de 30 yaptığımda idare eder. Belki 40 yapmak daha hoş olabilirdi. Son halleri aynı boyuta gelsin diye. 35'te gelin anlaşalım. Burada da oyuncu olacak. Son kez kontrol etmek amaçlı oyuncu seçiminin kostümlerine geliyorum. Bilgisayar seçiminin kostümlerine geliyorum. Rastgele seçtim ve kuklaları şöyle yaklaştırıyorum birbirine. Oyuncunun ve bilgisayarın seçimleri burada ele alınacak. Tabii ki oyun başlarken bu oyuncu seçimi ve bilgisayar seçimi boş olacak. Gelin oyuncu seçiminin kodlarına gidelim ve oyun başlangıcı olan yeşil bayrağa tıklandığında görünüm olarak kostümlerden Kostüm 1, yani boş kostüme geçmesini isteyelim. Tıkladım, test ettim, çalışıyor. Bilgisayar da oyun başladığında boş kostüme geçmeli. Olaylar yeşil bayrağa tıklandığında görünüm, kılığa geç, kostüm 1 kılığı test ediyorum. Oyun başladığında bu şekilde olacak. Sonrasında diğer kuklalardan birine tıklandığında seçimler yapılacak ki onların kodlarına bakacağız şimdi. Kağıta geldim ki oldu ve bilgisayar 1, 2, 3'ten birisini seçti. Madem seçimler yapıldı, hadi bir haber gönderelim. Hem bilgisayar hem de robot bizim gönderdiğimiz habere göre doğru görseli seçsin. Nasıl haberler göndermemiz lazım? İki ayrı haber göndermeliyiz burada. Bir tanesi bilgisayarın alacağı, bir tanesi oyuncunun alacağı haber olmalı. Olaylara geldim. Haber sal seçeneğini ele aldım. Diyorum ki haber 1 değil de yeni haber oyuncu 2 şeklinde bir haber göndereceğiz. Ve oyuncu seçimine de diyeceğiz ki oyuncu 2 haberini aldığında kostüm olarak ikinci kostüme geç. İkinci kostüm neydi? Kağıt. Çünkü kağıt seçilmişti. Geliyorum bu tarafa. Görünümden kağıt kılığına geç dedim. Şimdi bunu test edelim. Oyunu başlattım. Kağıdı seçtim ve kağıt seçimim başarılı. Oyunu yeniden başlattım. Kağıdı seçtim. Harika. Aynı kağıdı seçtiğim gibi taş ve makas için de kodları yazmamız lazım. Ve oyuncu ikinci değil birinci veya üçüncü seçimi yapmış olabilir. Taşa geliyorum. Kodum yok. Kağıda tekrar gelip kodlarımı sürükleyip taşın üstüne bırakıyorum. Yeniden taş kuklasını seçiyorum. Burada oyuncu 2'yi değil 1'i seçmiş olmalı. Bilgisayar tabii ki yine rastgele seçecek. Ve oyuncu 1'i seçmişse de göndereceği haber oyuncu 1 şeklinde olmalı. Peki oyuncu 1 haberini aldığında oyuncu seçimi ne olacak? Hemen buradan çoğalt diyorum. Oyuncu 1 haberi geldiğinde taşı seç diyorum. Bu da tamam. Geriye 3 kaldı. Hadi gelin yeniden kağıdın kodlarına geçelim. Kodları sürükleyip bu sefer makasın üstüne bırakalım. Makas kodlarına geçelim. Makasa tıklanmışsa oyuncu 3'tür. Bilgisayar yine rastgele seçecektir. Ama haber olarak da oyuncu 3 haberini göndermemiz lazım artık.
Oyuncu 3 haberini alan oyuncu seçim görseli de hemen buradan bir tane daha çoğaltıyorum. Oyuncu 3 haberini aldığında makas ol diyorum. Hepsi tamam gibi. Taş, kağıt, makas hepsi bir araya geldiler. Test edelim bir kez daha. Taşı seçtiğimde seçim yapılıyor. Kağıdı seçtim. Makası seçtim. Hepsi güzel. Bu arada bilgisayar da rastgele seçim yapıyor ve ben bunu bilerek kapatmadım. Bilgisayarın seçimini her seferinde üstten görebilirsiniz. Tabii ki oyunu bitirdiğimiz zaman bunun gözükmemesi lazım. Onun yerine şurada bilgisayarın seçimini göreceğiz. Bunu düzenleyeceğiz. Ben taş seçtim, bilgisayar 1 seçmiş. Demek ki o da taş seçmiş. Kağıt seçtim, o makas seçmiş. Ben kağıtken o makassa makas kağıdı keser. Yani bilgisayar kazandı. Şimdi gelin bu düzenlememizi yapalım. Burada bilgisayar 1, 2, 3 diye gözükmesin de bilgisayarın seçimine göre aynı oyuncu için yaptığımız gibi bilgisayarın görselleri bir haber salarak düzenlensin. Haydi gelin ve bu alanda kodlarımızı yapalım. 1 ile 3 arasında rastgele bir seçim yapıldıktan sonra bilgisayar seçimi tamamlandı. Peki bu seçimin neye göre yapılmasını istiyorum? Bu sefer farklı bir yol izleyelim. Gidip 3 seçimin de içine bilgisayar 1 ile 3 arasında ne gelmişse onu gönder, onu gönder, onu gönder demek yerine sadece basit bilgisayar seçim yaptı diye bir haber gönderelim. Olaylara geliyorum. Haber sala geliyorum. Yeni haber. Bilgisayar seçim yaptı. Gerçekten yaptı mı? Evet, şurada yaptı ve bilgisayar değişkeninin içine koydu. Kağıtta da bilgisayar seçim yapmış olacak mı? Evet. O zaman bu haberi gönderelim. Makasta da seçim yapacak. Aynı haberi gönderelim. Bilgisayar seçim kuklası bu haberi aldığında, yani bilgisayar seçim yaptı haberi alındığında ne yapacak? Seçim 1 mi, 2 mi, 3 mü bunu bilmesi lazım. Bunu bilmesi için de tek yapması gereken şey değişkenlerden bilgisayar değişkeninin içine konan değeri okumak. Basit bir işlem yani. Eğer 1 okunmuşsa birinci resmi, 2 okunmuşsa ikinci resmi, 3 okunmuşsa üçüncü resmi göster diyeceğiz. Bunun için de kontrol bloklarına geliyorum. Eğer bloklarına geliyorum.
Peki eğer bilgisayarın içinde yapılmış seçim 1 ise bunu nasıl diyeceğim? Operatörlere gelip operatörlerden eşitlik operatörünü buluyorum. Eğer bilgisayardaki seçim 1'e eşit ise o zaman kostümlerden birinci kostüm olan taş kılığına geç. Bunu çoğaltıyorum. Bilgisayar 2 olarak doldurulmuş ise kağıt. Bir kez daha çoğaltıyorum. Bilgisayar 3 olarak doldurulmuş ise, yani rastgele seçim 3 ise makas kılığına geç. Test edelim. Çalıştırdım. Henüz bilgisayar bir seçim yapmamış. Taş seçtim. Bilgisayar 2 seçmiş. Kağıt kılığına geçti. Doğru. Yeniden başlıyorum. Ben kağıt seçtim. O da 2 seçmiş. Kağıt. Ben makas seçtim. O 1 seçmiş. Taş. Ben taş seçtim. O 2 seçmiş. Kağıt. Düzgün çalışıyor demek. Artık şu bilgisayar değişkeninin burada gözükmesine gerek yok. Sağ tıkladım. Normal görünüm, geniş görünüm, slider ya da gizle. Gizle diyorum ve bunu artık görünüm dışı yapmış olduk. Oyunumuz sade haliyle çalışır hale geldi. Fakat kimin kazandığını bilmiyoruz halen. Aslında biliyoruz. Ben bir şey seçtim, bilgisayar bir şey seçti. Bende taş var, onda makas var. Taş makası kırar. Demek ki oyuncu kazanmış. Ama ekranda oyuncu kazandı ya da bilgisayar kazandı gibi bir bilgi yazsak mükemmel olur. Gelelim bunu nasıl yapacağımıza. Bilgisayar haberi aldı, görünümünü yaptı. Buradan sonra aslında devam edebiliriz. Oyuncunun da seçimini biliyoruz, bilgisayarın da seçimini biliyoruz. Demek ki bir değerlendirme yapmak gerekiyor. Bilgisayar seçimini yaptıktan sonra değerlendirme yapılacak. Çünkü önce oyuncu seçimini yapıyor, sonra bilgisayar seçimini yapıyor. Ardından da değerlendirmeye geldi sıra. Her yere kod yazmaktansa sadece buraya kod yazabiliriz o zaman. Ve en son ekranda bir yazı göstermek istiyoruz. Oyuncu kazandı ya da bilgisayar kazandı yerine. Bunu yine bir haber salarak yapabiliriz. Diğer taraftan konuşmayı robot yapabilir. Ben kazandım, sen kazandın ya da berabereyiz diye 3 tane bilgi söyleyebilir. Robotu konuşturabiliriz. Robot ne zaman ne diyecek? Bir kere iki tarafın seçimleri aynıysa, yani oyuncu da 1 seçmiş, bilgisayar da 1 seçmiş. Oyuncu da 2 seçmiş, bilgisayar da 2 seçmiş. Bu durumda robot berabere diyecek. Hadi gelin test edelim. Operatörlere geldim. Eşitlik denetimini aldım. Kontrole geldim. Eğer bloğunu aldım.
Ve değişkenlere gidiyorum. Eğer bilgisayarın içindeki bilgi ile oyuncunun içindeki bilgi aynı ise o zaman berabere denmesi gerekiyor. Görünüm kısmına geliyorum. 2 saniye boyunca berabere de. Gerçekten beraberlik olan bir senaryo gelene kadar test edeceğim şimdi. Taş seçtim, berabere değil, taş seçtim, berabere değil, taş seçtim, berabere ve robot berabere dedi. Güzel, bu kısmı çalışıyor. Şimdi berabere olmadığı durumlarda ne yapacağız? Bunu kodlayalım. Eğer bilgisayar taş, oyuncu kağıt ise, bilgisayar taş, oyuncu makas ise bu durumlar ele alınmalı. Hemen bu eğer bloğunu çoğaltıyorum. Operatörlere geliyorum. Bilgisayarın bir şey olması ve oyuncunun başka bir şey olması. Yani iki tane denetim yapmam gerekiyor. Ve bloğuna ihtiyacım var. Ve bloğu ile birlikte iki ayrı şeyi denetleyeceğim. Bilgisayarın taş olduğu durumları düşünüyorum. Yani 1, bilgisayar 1 ve oyuncu 2 ise. Oyuncunun 1 olduğu senaryoya bakmama gerek yok. Çünkü daha önce yukarıda eşitlerseye bakıldı. Bilgisayar 1, oyuncu 2 ise bilgisayar taş, oyuncu kağıttır. Oyuncu kazanır. Sen kazandın desin. Başka ne ihtimal var? Bilgisayar 1'i seçmişken oyuncu 3'ü seçmiş olabilir. Hemen çoğaltıyorum. Bilgisayar 1 iken oyuncu 3 ise şunlara ihtiyacım kalmayacak. Bunları atıyorum. Bilgisayar 1 iken oyuncu 3 ise bilgisayar kazandı ya da ben kazandım desin. Çünkü o taş, biz makasız ve taş makası kırar. Hatta bu yazıları isterseniz daha güzel şekilde yazabilirsiniz. Taş makası kırar, bilgisayar kazandı gibi de yazabilirsiniz. Yani bunu geliştirebilirsiniz bu videodan sonra. Diğer ihtimaller için biraz daha hızlı gideceğim çoğaltarak. Bilgisayar 2 iken, yani bilgisayar kağıtken oyuncu taş ise bilgisayar kazanır, değil mi? O zaman oyuncu 1 ise bilgisayar kazanır. Bilgisayar 2 iken oyuncu 3 ise oyuncu kazanır. Ben kazandım değil, sen kazandın olmalı burası. Bu ikiliden bir kez daha çoğaltıyorum. Burada ne olacak? Bilgisayar 3 iken Yani bilgisayar makasken oyuncu 1 ise taşsa oyuncu kazanır. Oyuncu 2 ise kağıtsa bilgisayar kazanır. Bunların hepsini birleştirelim. Bütün ihtimalleri ele almış olduk. Hadi gelin son kez testimizi yapalım. Ben taş seçtim, o makas seçti ve gördüğünüz üzere taş makası kırdığı için oyuncu kazandı. 2 saniye biraz az olmuş galiba. Şuradaki süreleri 5 saniye yapalım. Ya 5 saniye fazla olursa her şeyi bir daha mı değiştireceğim? Gelin biz en iyisi şöyle yapalım. Değişkenlere yeni bir değişken oluşturup süre diyelim. Süre değişkenini oyun başlar başlamaz belirleyelim. Yeşil bayrak tıklandığında süre değişkenini 5 yapalım. Ve buradaki bütün saniyeleri 2 saniye boyunca demeyelim de süre kadar zaman boyunca diyelim. Böylece her şeyi 5 yaparsam, 5 fazla gelirse 4'e indirmek istersem her şeyi 4'e indirmem gerekecekti. Şimdi ise sadece süreyi 4'e indirdiğimde hepsi 4'e inmiş olacak. Yani bütün konuşmaların süresini tek bir yerden yönetebiliyor olacağız. Taş, doğru yere tıklarsam taş, o kağıt yaptı, o kazandı. Bir daha oynuyorum. Ben kazandım, taş, çünkü o makas seçmişti. Peki her seferinde yeşil bayrağı tıklamam gerekiyor mu? Kağıda tıkladım, berabereymiş. Taş seçtim. O kazanmış, yeniden kağıt seçmiş. Her seferinde o da yeniden seçim yapıyor ve yeniden oynayabiliyoruz aslında. Yeşil bayrağı tekrar tekrar tıklamamızı gerektirecek bir durum yok. Oyunu arka arkaya oynayabiliriz. Belki sizler de bunun devamında skor eklersiniz. Taş kağıt makas oyununu kodlamanın mantığına bir bakış yapmış olduk. Tabii ki farklı kurgularla da bu oyunu ele alabilirsiniz. Ama size yol göstereceğini umduğum aklıma ilk gelen yöntemi anlatmayı tercih ettim. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Oyunda kalın.